Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle bir A B yapacağız. Arkadaşlar. Güzel. Küçüktü. Şu kumsalın üstünde. Bak burada da çöl varmış. Var. Şuraya bir yere başlayalım. Bilmiyorum. Burası iyi ama çok küçük, çok küçük, fazla küçük. Bir şekilde yapmaya geldim şimdi şuraya. Birazcık da şey çok kasıyor tablet. Benim tablet benim yedek bozuldu. Benim tabletim daha doğrusu. Yedek tabletim de normal tablet tablet oldu bu arada, evet. Ana tabletim bozuldu, yedek tablete geçmiştim ben. Yedek tabletim de bozulunca şimdi Kürşat'ın tabletine bakıyorum. Ben zaten hep ana tablet zaten gitti tamamen. Yedek tabletim ana tabletim oldu. Ama şimdi Kürşat'ın tableti. Şimdi ama şimdi yedek tablet de bozuldu. Ama şimdi ana tablet diyelim artık. O Huawei tablet de bozuldu. Tamire gitti. Geri gitti. Bilmiyorum. Ama gelir. Evet. Şu an Kürşat'ın tabletine bakıyorum. Hmm. Şuraya bir yere bir bina. Hatta üst kat üst kat yaparız. Güzel bir üst kat üst kat yaparız. Bekleyin. Yani. Evet, şuraya bir şar. Biz şimdi devam edelim. Devam. Evet, buradan başlayalım. altı. Yani buraya bir şeyler yapacağım. Güzel bir yer yapacağım. Evet.
Devam ediyoruz. Neyse. Burada nereden tam olarak A V M yapıyoruz fakat adanın belli bir kısmına kadar getireceğiz ama işte onun bir sınırında çekmemiz gerek. İşte şimdi biz onun sınırını çekeceğiz. Evet, pardon. Evet, şimdi devam edelim. Bakın yapacağım buraya. Evet, şu an daha zemini hazırlama kısmındayız. A V M'yi tamamlayacağız. A V M yapıyoruz. Hmm. Burayı şimdi şey yapalım. Yeri belirledik zaten. Burayı kırabiliriz yani. Ne kadar boş göre kırabiliriz. Kırabiliriz burayı. Kırdık şimdi. Evet, şimdi devam edelim. Yani şimdi buraları da, burada da kömür madeni varmış. Şimdi buraya devam edelim. Evet, bunun da bitiş yerini belirledik. Artık burası da bitiyor. Bu tarafta zemini düzenliyoruz ya. Bayağı büyük bir yer yaptık yani. Buraya A V M yapmak çok çok zaman alacak. Yani burayı kazacaksın da. Oo, belki part part yaparım bunu. Bunları kazmıyoruz. Bu arada sürümde şöyle bir hata var. Öncelikle tünel kazmıyoruz yani şeyi kazıyoruz. Yani zemini yapıyoruz işte. Neyse. Örümceklerde şöyle bir hata var. Örümceklerin yarısı yenmiş durumda. Niye bilmiyorum. Yarısı yok. Oyun takıldı. Oyun takılıyor. Oyun takılıyor. Bu tablet çok kötü. Tablet sürekli takılıyor zaten yani.
Saçma sapan. Gerçi takılıyor. Çok saçma. Bu kadar ya, bundan ne oluyor bu tablet? Tablet kafayı yiyor bu arada. Tuşlar niye çalışmıyor? Bak bu tuş çalışmıyor. Bir tuş çalıştı sonunda. Bak bu tuş çalışmıyor. Şu, şu çalışmıyor. Şu bozuk. Bu çalışıyor. Bu çalışmıyor. Niye şimdi saçma sapan bir şey oldu burada? Şu banttan herhalde ya. Kürşat tabletini kırmış, bant yapıştırdılar. Bu banttan dolayı bazen saçma sapan hatalar olabiliyor. Belki de banttandır. Bekleyin. Evet. Artık bitiriyoruz bu arada. Neyse ki şu hata çözüldü. Bir rahatladım yani, sonunda şu hata çözüldü. Bir sonra diyorum. Hoşçakalın. Zombi iskelet kafalarını bilerek koydum. Çünkü şey var arkadaşlar. Bu sürüm bozuk. Sürüm bozuk arkadaşlar. Sürüm şu an bozuk. Bakın zombilerin kafası yok. Zombiler salak. Kafaları yok. Kaplumbağaların kafası yok. Hiçbir şeyin kafası yok. Sadece zombiler değil, her şey, sadece örümcekler değil, her şey bozuk. Ben de böyle kafalar koydum. Kafalar, karakterlerin kafası yok. Kafa özlemi yaşamayın. Bunların kafası var. Artık ben var. Artık ben bunlara kafa, böyle aralara kafa koydum. Ej, ama ej, bak ejderhanın kafası da böyle. Ejderhalar böyle olmuş. Bu sürümle yine bir hata bilmiyorum. Piglin kafasını maalesef Piglin özlemini gideremiyoruz çünkü Piglin'in kafası bozuk. Neyse. Kafası da bozuk Piglin'in. Şimdi başka bir şey yok. Şimdilik videoyu ben kapatayım. Çünkü çok uzun süredir kayıt yapıyorum biliyorsunuz. Ben özel okuldayım. Ve şu an bu videoyu da o video, şu an sizin izlediğiniz videoyu ben iki gün önce attım. Evet, iki gün önce çektim. Veda videosundan önceki videoyu. Veda kısmından pardon, önceki videoyu. İzlediğiniz video yani iki gün önce çekilmiş. Bu da videoyu attığım gün çekilmiş. Yani artık kapatmak zorundayım. Part iki en yakın zamanda gelecek. Özel okul olduğu için dediğim gibi artık zorlanıyorum bu videoları atmakta. Zaman yetmiyor. Hoşçakalın.